No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp yedi yirmi dörtte trafik FaceTime online her gün tavanla balyan.
Geçtim arkasına. Biraz geri atmayı oyna, geri atmayı oyna.
Tiset dolmuş, tiset dolmuş, dolmuş, gel gel.
Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana üç gün değil her gün bayram.
Yerde tiset dolmuş, gel gel gel. Gel, yukarıdaki dolmuş.
Baba seyran alem bize hayran. Şşş Rojbaş cici garbaş kervana takılan Z hele yaklaş.
Dolmuş kanka yukarıdaki. Ben tutuyorum, tutuyorum ben, tutuyorum ben, tutuyorum ben.
İki çarşaf tek gece iki maaş.
Tutuyorum ben. Çesi.
Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı façamız yansın. No, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir yalanlar basittir, yanan gönlüm değil canım yüz doksana ellilik bir lastiktir. Ah siktir ben her zaman tektim, konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden, sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Patla patla makineyi patla, vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla, T H L C C paraları katla. Yasla yasla manita yasla, kendini kaybet başla dansa. Hatla patla hepsini tatla, Lemonade Triple S farklı tatlar. Lemonade Triple S farklı tatlar, Altındaki Hellcat ayrı bir yanlar. Double cup, Triple cup, D H bir Greek God. Model üç sıfırdan altmışa Mars'a. Yeterli geri bana Draco ve Tesla. Üstüne atladım olduk manita. Kaltak dedi bana al bana araba. Gold Digger o ya dedi mi de arama.
Dedim de arama. Telefon çalıyor ring bang ya. Sürtün götü Big Bang. Opslar kapıda bang bang go.
Polisler geldi yat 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 diyor. Yatamam Müslüm Şenel ve diyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli diyor. Her ilk gece geldik evine. Plan üstü kan içinde. Drifting so hard kafalar gene ay. Uçuyorum sanki Miles and Smiles. Patla patla makineyi patla, vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla, T H L C C paraları katla. Yasla yasla manita yasla, kendini kaybet başla dansa. Hatla patla hepsini tatla. Lemonade Triple S farklı tatlar. Mayday mayday uçuyorum kod biri. Pilotum sanki nine eleven gibi. Suicide Bomber Osama Bin Laden. Hostes seksi kabine gel dedim. Üstüm G P parasını vermedim. Ice chain'im parlıyor sanki. Designer harcı giydim Nike. Çakası durmadan gazları. Patla patla makineyi patla, vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla.